Bilmem ne sıvısı eksik, işte yıkama sıvısı eksik. Tamam anladık. Uyarı veriyor, yıkama sıvısı eksik. Tamam kardeşim eksik. Beni bezdirdi.
Hmm.
Ya tamam kardeşim anladık, biliyoruz. Her açışta bir kere söylersin. Sinyali vermeden şerit değiştirdim. O hani acık zorlayarak geçiyorsun ya bu.
Evet.
Hemen mola zamanı geldi. Buyurun hemen. Ulan tamam biliyoruz biz, bilerek vermedik.
Arkadaşlar selamlar. Pat diye başlattığım bir tane video ile beraberiz. Kendimi bile göstermedim. Biliyorsunuz bizim spontane videolarımız meşhurdur. Otolimit'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün X C doksan'la beraberiz. Ee, bildiğiniz gibi uzun zaman önce, uzun zamandan kastım herhalde bir, bir ay oldu mu abi?
Oldu.
Bir aya yakın oldu. Bayramdan önceydi yani. Bu arabaya P P F kaplatmıştık. Ee, P P F kaplattıktan sonra ben tekrardan bir videosunu çekeriz demiştim ama e, açıkçası benim de unutkanlığıma denk geldi. Arabayı kaplattığımız yerde bir kontrol yıkaması yapılacağını söylemişlerdi bize. Ee, yani bir iki hafta içerisinde tekrardan bir getirin. Hem yıkamasını yapalım hem de e, işlemi düzgün yapmış mıyız? Herhangi bir sıkıntı var mı? Her şey olması gerektiği gibi mi? Bir de kontrol etmiş olalım diye bir kontrol yıkaması yapılacağını söylemişlerdi. Dayım işten güçten vakit bulamadığı için arkadaşlar aradan yaklaşık bir ay geçti. Ve bir aydır araba hiç yıkanmıyor. Şu anda nereye gidiyoruz? Detailing iki yüz on altıya gidiyoruz. Herhangi bir reklam işbirliği yoktur. Onu söyleyeyim. Sadece şu anda kendi tecrübelerimi paylaşıyorum sizinle. X C doksan'la bir günümüzü paylaşmak istedim. Gideceğiz, kontrol yıkamasını yaptıracağız. P P F'te bir sıkıntı var mı ona baktıracağız. Ondan sonra da beraber tekrar geriye döneceğiz arkadaşlar.
Bayağı kirlenmiş.
Araba bayağı kirlenmiş, evet.
Hiç yıkanmadı bir de. P P F, P P F yapıldığından beri.
Kaç kilometreye geldi acaba araba? Ulan bayağıdır da kullanmıyorum ya bunu. Şeyleri unuttum ya. Nereden bakıyorduk bunu da? Zaten menüleri çok... Aa, arka sileceği çalıştırdım. Arkadaşlar bayağıdır kullanmıyorum <laughs> X C doksan'ı. Birazcık unutmuşum. Herhalde şu muydu? Yok. Şu ortaya mı basıyorduk? Aynen. Şöyle sağ sinyal vereyim de. Sağdan gidelim. Bakalım burada yazar. Aa, üç bin üç yüz kırk sekiz mi yazıyor orada? üç, üç bin olmamıştır ya.
Neresi? Olmuştur. Kaç uzun yola gitti geldi. Ee, geçen de şeye gitti.
Biraz enteresan gösteriyor. Çok, ya herhangi bir arabadaki gibi bakar bakmaz anlayamıyorsun bence. Yalnız ataklığını özlemişim arabanın ha.
Ya ataklığı bir de şeyi çok güzel ya. Konforu çok güzel. <laughs> Ya rahat ettiriyor insanı.
Baksana. Şu gaza azıcık dokunduğunda bir anda fırlayıp gitmesini kocaman arabanın. Devasa bir kütle ama arkadaşlar gerçekten kullandığınızda, özellikle biraz ara verip tekrar kullandığında daha iyi anlıyorsun ve çok başka bir hissiyat yani. Bir de tabii niye X C doksan tercih ettiğimizi de anlatırız dönüşte. Şu yıkama olayını aradan çıkarttıktan sonra. Çünkü bu segmentte pek çok araba var premium. Biz neden X C doksana yöneldik?
Dayımla yaptığımız istişareler sonucunda neden X C doksan aldık onları da söyleriz. Aslında keşke dayım da burada olsaydı da o, o da anlatırdı.
Onunla da yaparız bir video.
Bak şimdi şunu diyorum. Şimdi bak şurayı açıyorum. Bak T A yolculuk oto diyor.
Tamam.
Ondan sonra sekiz nokta yedi kilometre diyor.
T M seyir kılavuzu.
O herhalde yani yarım saatlik bir sürüşün kaydı o. Tamam mı? T M
Biri anlık, birisi başından beri.
Evet ama mesela üç boşluk yüz yetmiş sekiz nokta beş var. Niye baştaki o üç ile yüz yetmiş sekiz arasında bir boşluk var? üç, şu odo dediği odo toplam kilometreydi diye hatırlıyorum. üç boşluk üç yüz elli kilometre yazıyor.
Ya şununla işimiz olmazsa ben göstereceğim buradan sana da.
Bir de bu arabayla arkadaşlar genellikle yol veriyorlar. Ee, sinyal verdiğinizde, <laughs> geçmek istediğinizde arkadaki yol veriyor. Böyle büyük, heybetli araba kullanmanın öyle bir hissiyatı oluyor. Gerçekten yol veriyorlar.
Yukarıda hissetmek güzel. Volvo ne demişti ya? Frenle ilgili bir e, B'de kullanmayın diye bir.
Aa evet. Ee, arkadaşlar şimdi dayıma mesaj gelmiş Volvo'dan. Ya arabayla alakalı e, bir güncelleme olduğunda, bir uyarı olduğunda mesaj geliyor. Volvo'dan da dayıma bir mesaj gelmiş. E, herkese gitmiş midir bu mesaj bilmiyorum. Yazılım güncellemesi geldiğini ve bu güncellemeyi yap-, yapmanızın gerektiğini, bu süre zarfı içerisinde de B modunu kullanmamamız gerektiğini içeren bir mesaj göndermişler. B modundan arabayı çıkarttıktan sonra uzun süre B uzun süre yokuş aşağı indiğinizde frende bazı problemler olabileceğini yazılımsal olarak olduğu söyleniyor. Yazılımsal olarak frende problem yaşanabileceğine dair bir uyarıda bulunup B modunu yazılımı güncellemeden kullanmayın uyarısı gelmiş. Dayım da arabanın güncellemesini yapmış. Şu anda günceliz.
Oradan takip edebiliyorsun yani.
Tabi tabi önünden, aynen önünden takip edebiliyorsun.
Ön ekranı dedim de. Burayı kurcalayabilirim yine ya.
Unutmuşuz arabayı ya. Herhalde bir aydır falan. Bir, en son bir ay önce bindik galiba. Ya belki bir buçuk ay.
İşte yanağını katla diyor.
<laughs> Geri açmaz oğlum, nasıl aç?
Açmıyor lan geri. <laughs> Aç lan geri. <laughs> Neyse katlı kalsın, arkada kimse yok.
Geri açamaz. O şeyde eski Mercedes'lerde falan çok olan bir özellik o.
Sınırlı alarm dediğin.
Arkadaşlar ben size arabaların incelemelerini çekerken arabaya böyle öncesinde çalışıyorum. Arabaya öncesinde bakıyorum, her şeyi hemen anlatıyorum. O yüzden şimdi aradan zaman geçince bir ay ben o arabayı sonra genellikle çoğu noktasını unutmuş oluyorum. Öteki türlü bütün arabalar hafızamda çok yer kaplıyor. Volvo'nun da pek çok noktasını unutmuşum.
Bak, koltuk soğutmayı açtım. Bak açar açmaz buz gibi oldu hem de sırt.
Evet, bende de hissettim.
Direkt bir serinleme geldi yani.
Ya bunlar şimdi böyle birazcık insana şımarıklık gibi geliyor. Bana eskiden biraz öyle geliyordu ama kullanınca anlıyorsun hakikaten güzel şeyler yani.
Evet. Hissetme diyor. <laughs>
Kullanınca anlıyorsun.
Dayım bunu mesela ben kullandığını zannetmiyorum.
Koltuk soğutmayı mı?
Evet. Çünkü o çok soğuk sev sevmiyor ya.
Ya onun şimdi otoparkta zaten araba ısınmıyor. O bir <laughs> şöyle güneşin altında beklesin araba, o zaman kullanır.
Belki denememiştir bile, bilemiyorum tam onu.
Arkadaşlar şimdi e, arabanın durumunu size bir göstermek istedim. Normalde hani bir iki hafta sonra yıkamaya getirecektik ya, arabanın gitmediği yer kalmadı. Köye de gitti bu araba. E, gördüğünüz gibi sinekler, böcekler çok pis durumda. Hatta Ömer Bey de arabayı görünce biraz böyle bir morali bozuldu gibi oldu. Onu hissettim açıkçası. Bu kadar e, kirlenmiş olacağını bence o da tahmin etmiyordu. Ben de tahmin etmiyordum. Çok sinek böcek var. Ama biliyorsunuz yani bizim işte Bartın'a gittik arabayla. Oralar çok fazla ormanlık bölge olduğu için sinek böcek çok fazla oluyor. E bir ayda az bir süre değil. Arabanın hali bu. Arabada çok fazla böcek sinek olduğu için yumuşatmak adına öncesinde böyle bir ilaçlama tarzında bir şey yapıyoruz. Ben de tam bilmiyorum kullanılan malzemeyi. Ama bende alerji var ya, benim alerji biraz tuttu arkadaşlar. Ben böyle bazı e, kimyasal kokularında hapşırık krizi tutuyor, tutuyor beni. Devamlı hapşırıyorum, burnum akıyor. Yaz sıcağında burnu akan tek insanım. Arkadaşlar şimdi kardeşimiz sağ olsun bizi bilgilendirdi. Burada kullanılan köpük ya da işte kullanılan malzemeler P P F'e zarar vermemesi açısından genellikle nötr malzemeler kullanılıyormuş. Bir de e, bu tarzda P P F'li arabalarda yıkama konusunda biraz daha dikkatli olmakta fayda varmış. İlk yıkama. Arkadaşlar şu köpük olayı beni çok rahatlatıyor. Bir de aynı zamanda alerjim tuttu dediğim gibi. Çok böyle yakında duramıyorum. Ama bembeyaz oldu.
P P F'li arabada böyle su damlaları, şu anda köpük var tabi belli olmuyor ama yıkadığınız zaman su damlaları böyle kaya kaya geçiyor üstünden. Çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şu yerdeki kırmızılıklar da demir tozu temizliğinden olması lazım. Şöyle köpüklü görünce arabayı benim de hemen elime bir şey alıp yıkayasım geliyor.
Böcekler yakar efendim. Yakar. Yani orada koruma olmadığı için.
Ömer Bey tekrar merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Ar- Hoş bulduk.
Komple P P F'imizin kontrolünü sağlamak için yıkamaya alıyoruz araçlarımızı.
Evet.
on dört gün sonra yıkaması yapıldı. Kontrolleri sağlandı. Yok denecek kadar az bir açmamız vardı.
Biz biraz geç geldik.
Evet, biraz bir ay geçti.
Hakkınızı helal edin.
Bir de önde böcek bayağı bir katliam vardı.
E, evet bir katliam yaşandı.
Ee, bir de hafif bir göçük gördüm demin.
Aa öyle mi?
Onu bulmaya çalışıyorum. Yuşa, nerede gördüm ben onu?
Acaba kapıyı falan açarken mi değdirdiler bir yere?
Olabilir ama dediğim gibi öbür tarafta mesela yine Dodik'te P P F kurtarmış. Bir taş izi gelmiş oraya.
Aa bak evet, onu da gösterelim arkadaşlar. Şurada mıydı?
Yuşa abi, göçük kontrolü yapar mısın? Biraz önce gördüm.
Ha, şurasıydı değil mi? Evet bak buraya bir taş gelmiş.
Aynen şu. Mesela Dodik'i kaplamamızın faydalarından biri. İşte burası en çok zarar görecek yerlerden biri. P P F'e gelmiş.
Evet.
Boyada herhangi bir kusur yok. Onun dışında gayet iyi durumda. Ee, Suagart'ın güzelliği bu. P P F aynı şekilde işte, e, böcek izi tutmuyor. Yıkandığı zaman, düzgün bir ilaç kullanıldığı zaman tertemiz çıkartıyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında biraz önce gördüm ben. Ya da ben mi ışık oy...
Abi sizin gözler alışmış, şimdi hemen yakalıyorsunuz. Ben sabaha kadar baksam.
Aynen, ışık oynaması da olabilir. Gayet iyi durumda, bir problem yok.
Allah'ım. Ulan elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bu sadece dış yıkama yapıyoruz. İçe detay girmiyoruz konte yıkamalarında, bilginiz olsun.
Tamam.
Şöyle bir genel bir kontrolü de bir yandan da yapıyorum.
Ya ben de gözümle baktığımda herhangi sadece o işte bir taş çarpmış oraya, o da kurtarmış.
Gayet, gayet iyi durumda. Yok yani içimize sindi, güzel oldu.
Evet teşekkür.
Yıkamalarda kuyu suyu kullanmıyoruz. Şebeke suyuyla yıkatıyoruz. yüz elli bar P P F'in yıkama barıdır. yüz elli barın üzerine yıkanmaması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden yıkamacıların kaç barla yıkadığını bilmediğimiz için her zaman uyarıyoruz. Bu araçta kaplama var çünkü varlığı yokluğu belli değil. İşçilik zaten orada konuşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yakından tazyik vurma diyoruz. kırk beş santim boşluk bırakıyoruz. Onu baştan muhakkak uyarıyoruz ve başına duruyoruz. Bu önemli detay.
Tamamdır.
Evet, P P F aracımızı koruyacak ama biz de biraz P P F'i koruyacağız. Yine çok önemli detaylardan biri efendim.
Bunlar güzel detaylar arkadaşlar. Bu şekildeydi. İşlem tamamlandı. Biraz gecikmeli de olsa arabayı kontrol yıkamasına getirdik. Ömer Bey zaten her şeyi anlattı. Ha, şurası bu şey için mi? Pasta. Ha, pasta mı? Tamamdır.
Aynalardaki böcek izlerini almak için biraz ilaç alamadı. Onları biraz şu anda pastayla alacağız.
Anladım. Tekrar elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, başım üstüne.
Benim gördüğüm...
Arkadaşlar artık çıkıyoruz. Kendilerine de tekrar çok teşekkür ederiz. Gerçekten burada ilgi alaka güzel. Dediğim gibi hiçbir reklam işbirliği yok ama burada gerçekten çok güzel ilgileniyorlar, sağ olsunlar. Çalıştıralım. Mercedes bize yol versin. Yolumuza çıkalım. Arabayı dayıma temiz bir şekilde götürelim bakalım. Şehir içinde ya benim tecrübelerime göre kendi düşüncem, ya özellikle böyle kalabalık bir şehirde yaşıyorsanız, bir de biz genellikle herhalde herkes öyledir, uzun yola düzenli olarak çıkan bir milletiz. Ya bayramlarda, seyranlarda hep böyle bir yerlere gidiyoruz. Bütün bu kullanım senaryolarını düşündüğümüzde plug-in hibrit bana çok mantıklı geliyor. P H E V herhalde plug-in hibrit en mantıklı seçenek olarak gözüküyor. Çünkü yeri geldiğinde hem şehir içinde kullanıyorsunuz elektrikli bir şekilde, ki genelde zaten hep elektrikli gidiyor araba şehir içindeyken. Uzun yola çıktığınızda da benzinli motoru devreye alıyor. Bizim tarzımıza en çok uyan elektrikli, benzinli, dizel seçenekleri <laughs> içerisindeki, zaten dizel seçeneği artık kalmadı gibi bir şey. Sessiz sessiz gidiyorsun, motor devrede değil, bir şey değil. Huzurlu da yani. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce plug-in hibrit mi, full elektrikli mi, yoksa elektriği hiç işin içine karıştırmadan normal benzinli ya da dizel bir araba mı daha mantıklı? Ya da bakın L P G de aslında güzel bir seçenek. Şöyle bir soldan.
Öf be. <laughs>
Evet, biraz gaza dokununca
Hemen açtı değil mi?
aynen motoru devreye aldım. Motoru sanırım biz ofisten çıktığımızdan beri galiba hiç devreye almamıştı. İlk defa şimdi ben biraz şöyle bir basayım dedim.
Yok.
Yarım gaz civarında basınca devreye aldı.
Çalışınca zaten sesini anlıyorsun. Geliyor gürül gürül.
Bak L P G de güzel. Gerçekten <laughs> en azından yarı yarıya.
Dur bakalım akaryakıt fiyatları daha ne olacak?
Önümüzde de TOGG var bak, bir elektrikli. Ya biz dört yüz elli beygiriz. Ve yani
Bir de o bir, biraz yavru gibi duruyor <laughs> sanki şu an.
e, tabi biraz daha küçük zaten canım TOGG. X C doksan'dan. X C doksan konusunda biz niye X C doksan gibi bir arabaya yöneldik? Premium bir S U V arıyorduk arkadaşlar. Benim de çok hakim olduğum bir alan değil aslında premium sınıftaki arabalar. Biz genellikle biliyorsunuz ben normal, standart, nispeten ulaşılabilir, hani premium segmentte olmayan arabaları genellikle inceliyorum. Tabii ki de denk geldiğinde premium arabalara da bakıyoruz ama çok fazla ilgi alanım içerisinde ya da çekim yaptığım arabalar da değil. O yüzden mesela bu segmentteki S U V'lere ben çok hakim değildim zaten. Ama biraz araştırdığımda X C doksanın zaten bu konuda popüler olduğunu fark ettim. Pek çok kişi X C doksanı aslında fiyat fayda endeksinde. Şimdi tabii ki de fiyatlar çok yüksek. İşte pre-, premium dediğimizde zaten beş milyonun üstüne çıkıyor fiyatlar. Farkındayım ama yine de o kulvarda bile fiyat fayda endeksinde kalıyor. Yani rakipleri kendisinden yüzde elli hatta bazen yüzde yüz daha pahalı oluyor. O yüzden de fiyatına, boyutuna, teknolojisine bakıldığında X C doksan mantıklı tarafta kalıyordu. Ben de işte araştırmalarım sonucunda dayıma o yüzden X C doksanı önermiştim. Çünkü gerçekten ciddi fiyat farkı vardı. Yani diğer muadili premium S U V'ler içerisinde. Valla konuşmadık da bayağıdır. Arabadan memnun mu nasıl bilmiyorum, bir sorarız. Ben memnundur diye düşünüyorum. Bir şey olsa söylerdi bana büyük ihtimalle. Güzeldi araba yani, kullanırken de zaten hakikaten güzel bir araba kullandığını da sana hissettiriyor. Bir problemi yok. O yüzden de mantıklı hale getiriyor bence. Bir de tabii bütün bunların yanında güçlü olması, hızlı olması da ekstra insanı cezbediyor. Ya kedi ölmüş. Şöyle yollarda kedi ya da bir herhangi bir hayvan ölüsü görünce içim cız ediyor. Buraya da nereden geliyor anlamıyorum. Karşıya geçip ne yapacaksın ya? Yüksekte olmak güzel bir his. Ee, ama ben yere yakın olmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Yani yüksekte olmak farklı bir his. Şu anda böyle iyi hissettiriyor kendimi. Ama seç birini desem ben herhalde yere yakın olmayı tercih ederdim. Hop, fren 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 fren. Sen B modundayken işte freni destekliyor, daha kolay durduruyorsun arabayı. Arkadaşlar biz elektrikli elektrikli yolculuğumuza devam edelim. Dediğim gibi sizce plug-in hibrit mi, benzinli mi, L P G'li mi, dizel mi yoksa full elektrikli mi? Fikirlerinizi yazın ama dediğim gibi yani şu an full elektrikli bir şekilde benzin tüketmeden şehir içinde gidebiliyoruz. Ankara'da acil bir işimiz çıksa yine şarj etme derdimiz olmadan yola çıkarız. Gerektiğinde benzin kullanırız.
Şeyi gördün mü? Ee, bu bayram şeyinde ya da tatil gidişlerinde e, kuyruk olmuş, sıra olmuş. Elektrikli araba şarj yerlerinde.
Öyle mi? Yok, görmedim.
Millet perişan olmuş. Geçen şeyde gördüm ya.
Ama bayramda olur ya.
Tatilcilerde de olmuş.
Bayramda biz benzin alırken bile bazen sıra bekliyoruz.
Sıra kuyruk falan olmuş yani. Handikapları bunlar.
Abi çok iyi hızlanıyor ya.
Almadı motor mesela.
Aldı aldı.
Aldı mı?
Aldı.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu böyle X C doksan'la geçirdiğimiz bir günün vloguydu. Yıkamasını, ilk yıkamasını, şehir içi kullanımını beraber bir gün geçirmiş olduk. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Çılgın Clio, bu viraj çok sert derken hatırladı ve yavaşladı. Bu arabayı gerçekten dar otoparklarda park etmek zor arkadaşlar. Bunu böyle yerlerde çok daha net hissediyorsunuz.
He?
<laughs> Yaşadıklarını bir daha anlatır mısın?
Ulan dedim şey, bilmem ne sıvısı eksik, işte yıkama sıvısı eksik. Tamam anladık. Uyarı veriyor, yıkama sıvısı eksik. Tamam kardeşim eksik. Ulan e, duruyor, dolaşıyor, cart yıkama sıvısı. Beni bezdirdi. Ulan anladık sıvı eksik.
Yani sana yıkama sıvısını koydurana kadar devamlı uyarı mı çıkarttı orada?
Ay her yerde o uyarıyı her seferinde kaldırmak için şeye basıyorsun.
Hmm.
Ya tamam kardeşim anladık biliyoruz. Her açışta bir kere söylersin. Açışta söylemiyor. Yolda giderken de cırt cırt çıkarıyor. Eskaza Allah muhafaza. Daha diyelim bir saat oldu bineli, tamam mı? Ulan e, sinyali vermeden e, şerit değiştirdim. O hani acık zorlayarak geçiyorsun ya bu şerit kontrolde.
Evet.
Aa sinyali vermedin. Hemen mola zamanı geldi. Buyurun hemen. <laughs> Ulan beni sinyali vermeden sağ veya sol şeride geçtim diye yorgunsun sen muhabbeti yapıyor. Tamam anladık.
Beni eğitmeye çalışma kardeşim.
Ama dayı işte bak ne güzel. Ee, <laughs> ya.
Yeter mi? Ama fazla abi arabanın da fazla akıllısı iyi değil ya. Azıcık da mekanik lazım kardeşim. Bırak beni. La otuz yaşın, elli yaşına kadar bu arabalar yoktu. Az çok gidiyorduk.